Hiç uyandığınızda kendinizi daha berrak ve zinde hissettiğiniz oldu mu? Sanki beyniniz gece boyunca içini temizlemiş gibi. Aslında bu tam olarak olan şey. Uyuduğumuzda beynimiz, gün boyu biriken toksinleri temizleyen inanılmaz bir mekanizmaya sahip. Peki, beynimiz bunu nasıl başarıyor? Beyin hücrelerimiz arasındaki boşluklar uyku sırasında genişliyor ve beyin omurilik sıvısı adeta bir dalga gibi beynin içinde dolaşarak toksinleri süpürüyor. Üstelik bu sistem, Alzheimer gibi nörolojik hastalıklarla da yakından ilişkili. Yani sağlıklı bir uyku sadece dinlenmek için değil, beynimizi korumak için de hayati öneme sahip. Bu sürecin bilimsel olarak nasıl işlediğini hiç düşündünüz mü? Araştırmalara göre beynimizin bu temizlik mekanizması glifatik sistem olarak adlandırılıyor ve tıpkı vücudumuzdaki lenfatik sistem gibi çalışıyor. iki bin on üç yılında yapılan bir çalışmada uyku sırasında beyin hücrelerinin büzüldüğü ve beyin omurilik sıvısının hücreler arasındaki toksik proteinleri temizlediği keşfedildi. Üstelik bu süreç uyanık olduğumuz zamana kıyasla on kat daha etkili çalışıyor. Glifatik sistemin en büyük görevlerinden biri beta-amiloid gibi zararlı proteinleri temizlemek. Alzheimer hastalığı olan bireylerde bu proteinlerin biriktiği ve beyin hücrelerine zarar verdiği biliniyor. Yeterli uyku almadığınızda bu toksinlerin temizlenmesi zorlaşıyor ve beyin sağlığınız tehlikeye giriyor. Görünen o ki uyku sadece dinlenmekten çok daha fazlası. Gece boyunca beyniniz kendini adeta yeniden başlatıyor ve ertesi gün için en iyi şekilde hazırlanıyor. Bu yüzden uykunuzu ihmal etmeyin. Bilim, sağlıklı bir beynin sırrının kaliteli bir uykudan geçtiğini söylüyor. Bu bilgiler ilginç geldiyse, daha fazla bilimsel içerik için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.